Thunderbolts'u izledikten sonra dedim ki buymuş. Gerçekten de istediğim, onlardan beklediğim sadece buymuş. Benim gibi ön yargılı birini, yani önceki Marvel videomu izlediyseniz de bilirsiniz. Yani az buzu nefret etmiyorum bu yeni filmlerinden. Ama benim gibi ön yargı birini de alıp o sinema salonuna götürdüler diye gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Ve umarım da benim gibi birkaç kişi falan da <laughs> aynı duyguyu yaşamıştır. Evet, Thunderbolts'u sevdim.
What?
Peki neden böyle oldu? Nasıl bu ön yargımı kırdı? Şimdi ilk önce şundan bahsedelim. Thunderbolts'un bu phase'deki diğer Marvel içeriklerinden farkı ne? Birincisi, arkasında gerçekten de bir amacı olan, bir fikri olan, başarmak istediği bir şey olan bir uzun süredir görmediğimiz bir film bu. Yani önceki gibi bu karakter var. Bu karakter dünyayı tehdit ediyor. Dövüşsünler. O sırf olay bu değil. Karakterlerin gerçekten de yaşadığı, sürekli verdiği savaşlar var. Bunları atlatmaya çalışıyorlar. Bir yandan grup olmaya çalışıyorlar. Bir yandan da bu tehdidi ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Yani tek taraflı bir savaş değil. Karakterlerin içlerinde de olan bir savaşı görüyoruz sürekli. Ve benim en çok ilgimi çeken kısım da bu oldu. Karakterlerin kendi içlerinde verdikleri savaşlar. Her karakter için çok güzel bir şekilde anlatılmıyor bu. Her karakteri güzel bir şekilde demeyelim de aynı şekilde değinilmiyor. Daha çok genelde tek bir karakter üzerine daha yoğunlaşılmış. Çoğu karakter için biraz daha anlayabiliyorsunuz ne tür savaşlardan geçtiğini. Ki benim için de en ilgimi çeken kısım bu oldu. Dışarıda olan aksiyon falan şu bu değil. Karakterlerin yaşadıkları, uğraştıkları şeyler. Genel olarak filmin havası da bir süper kahraman filmi gibi değil. Yani tabii ki de bahsettiğimiz kişilerin çeşitli özellikleri falan var. Çeşitli süper güçleri var. Ama o tonda değil. Marvel burada bir süper kahraman hikayesi anlatmıyor. Burada gerçekten de bence odak karakterlerin içlerinde verdikleri savaşlar ve bunun zaten dışarıya yansımasını görüyoruz. Ki ana kötü diyebileceğimiz karakter de zaten bunun çok güzel bir şekilde dışarı aktarılmış hali. Benim de zaten asıl ilgimi çeken kısım, yani asıl bunu izlemem lazım dedirten kısım ana kötü. Yani tam ana kötü demeyelim ama spoiler vermeden biraz bahsetmek zor. Yani az çok anlamışsınızdır. Yani spoiler diyeceğim çünkü hiçbir şey yapmak istemiyorsanız geçin bunu. Ama benim ana merak ettiğim nokta Sentry'ydi. Sentry çok ilgimi çeken bir karakter. Çok sevdiğim demeyeceğim. Hani çok da hakim olduğum bir karakter değil. Belirli hikayelerde karşıma çıktı. Oralarda biliyorum. İşte bazı özelliklerini falan biliyorumdur. Ama nasıl işlediklerini görmek istiyorum. Hani Sentry ve The Void'u nasıl işlediler acaba falan diye. Ki bence çok güzel işlemişler. Bob bence hani hem komik hem de böyle bazı noktalarda gerçekten hani o trajikliği veriyor karakter. Aslında çoğu karakterde bu var. Ha, benim daha çok ilgimi çekenler diyeyim Yelena ve US Agent oldu. Ki biliyorsunuz bu kanalda trajik karakterleri severiz. İç savaşta <laughs> sürekli bir şeylerle boğuşan karakterleri severiz. O zaman hemen böyle bir karakterlerden bahsedelim genel olarak. Yelena filmin asıl odaklandığı kısım. Black Widow ve galiba Hawkeye'da var. Oralarda izlemedim. O yüzden benim için mesela aslında yani negatif bir durum. Çünkü karakterin geçmişte neler yaşadığını bilmiyorum. Ama karakteri öyle bir noktada başlatıyorlar ki direkt olarak nasıl bir savaş içinde olduğunu anlıyorsunuz. Bir boşlukta yalnızlık hissiyle boğuşuyor ve bunu hani kapatmak için, göz ardı etmek için sürekli yeni görevlere çıkıyor. Yeni Bir şeyler yok ediyor şu bu. Ve bu döngüden de sıkılmış biri. Artık hani iyi bir şey yapmak istiyor. Normal bir hani süper kahraman olmak istiyor. Diğer taraftan da filmin en komik kısmı Red Guardian var mesela. Aynı şekilde geçmişin artık çok gerisinde kalmış. O günler tamamen geçmiş ve bir şekilde dönmeye çalışıyor. Kendi kız demeyeyim, kızına Yelena'ya yalan söylüyor. Hani aktifmiş gibi şeymiş gibi aslında çöküşte olan bir karakter. Bir diğer sevdiğim karakter US Agent. Falcon ve Winter Soldier film dizisini izlemedim. O yüzden de tam olarak her şeyine hakim değilim. Ama işte belirli kesitleri gördüm, ilgimi çeken kısımlar karşıma çıktıkça izledim falan. US Agent da sevdiğim bir karakter. Yani bu filmdeki halini de seviyorum. Hem bir yandan komik hem bir yandan da olduğu karakteri seviyorum aslında. Kaptan Amerika olmaya takıntılı hale gelmiş. En iyi arkadaşını kaybettikten sonra delirmiş. Yani toplum tarafından nefretle bakılıyor. İşte yıllarca görev yaptığı işte ordudan şundan bundan atılmış. Yani her şeyini kaybetmiş ve tekrardan kafayı ona takmış bir adam. Ailesini kaybediyor falan. Yani çok karakter bir de hani bunu da aynı şekilde o da bunu umursamamaya çalışıyor. Görevine odaklı. Yeni görev alıyor, görev yapıyor. Aslında tüm karakterlerde bu şey var. Ghost tam adını şey yapmıyorum. O da mesela komik karakter de çok fazla hani kendi için yaşadığı savaş şu bu çok göremedik. Taskmaster yani biliyorsunuz bence. Bucky, Winter Soldier. O da hani hayatını yoluna koymaya çalışan. Yani o da şey gibi, umarım onu harcamazlar. Önceki phase'den güzel düzenlenmiş, güzel hani temeli olan bir karakter zaten. Umarım onu harcamazlar diyordum. Bence gayet de güzel bir şekilde işlemişler. Onun çok böyle verdiği savaşı şuyu buyu zaten önceki filmlerde çok güzel işlemişlerdi. Belki de o yüzden bu filmde onu çok fazla odaklanmamışlar. O biraz daha grubun etrafındaki şey gibi olmuş. Tasma gibi olmuş. Onları biraz daha yönlendirmek, doğru yola sokmak gibi. Ki o da zaten filmin biraz ileri kısımlarında olduğu için çok da böyle hani grupla çok vakit geçirdiğini falan göremiyoruz. Ama bu grubu işte birleştiren şey bu. Yaşadıkları olaylar, değişme istekleri, bazılarının ki bundan daha çok hani bazılarında tam Ghost'tan falan çok emin değilim mesela. Direkt ilk bakışta villain olarak tahmin şey yapabileceğimiz ya da işte çok iyilik beklemeyeceğiniz karakterlerin aslında iyi olma çabalarını, insanlık için bir şey yapıyor olmalarını falan görüyoruz. Ki bu da güzel bir şey. Değişim yolunda olmaya çalışan, bir şeyleri değiştirmeye çalışan insanları görüyoruz. Bir çabaları var sürekli. Bir yandan kendi içlerinde savaşlarını veriyorlar. Bir yandan da böyle değişmeye çalışıyorlar. İyi bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Hep bu filmin başında öyle mi? Hayır. Baştan iyi olmaya çalışan karakterler falan değil. Hani bir şekilde şartlar o şekilde gelişiyor ve bu karar veriliyor. Bob mesela, Sentry yani gerçek anlamda sevdiğim karakter oldu. Hani ölsün ölmesin çok umrunda olmayan, yanındakilere zarar vermek istemeyen ve gerçekten de psikolojik anlamda hasta olan bir karakter. Ki Sentry'nin de asıl olayı odur. Tamamen yazı turadır. Sentry de gelebilir, The Void de gelebilir. O yüzden de zaten stabil olmayan bir karakterde nasıl işleyeceklerini görmek istiyordum ki çok güzel işlemişler. Filmin en sevdiğim kısımları bir Yelena'nın iç savaşını görmek gerçekten. O travmatik sahneleri tekrar tekrar yaşatmak. Bir yandan zaten etkileşimleri gerçekten komik. Bu arada Red Guardian, yani bir Marvel'ın yapacağı esprileri şuna buna güleceğimi düşünmüyordum ama Red Guardian gerçek anlamda komik bir karakter olmuş. Hani bu Marvel komikliği değil. Saçma salak hani espriler, yersiz yersiz espriler falan değil. Hani karakter gerçekten doğal bir şekilde komik. Ki bu da şaşılacak bir şey. Marvel filmi bu. Yelena'nın iç savaşları, Red Guardian'ın komiklikleri, daha sonra aralara serpiştirilen karakterlerin neler yaşadıklarını anlattık böyle ufak ufak kısımlar. Ve Bob'un yavaş yavaş değişimi. O Kadın adını unuttum. Madeline miydi? Valentina. Karakterin adı Valentina. Onun hani onu manipüle edişi. Zaten o karakteri bence güzel yazmışlar çünkü o kadar nefret ettim ki kadının mimiğinden, şuyundan, buyundan tamamen nefret ettim. Çok gıcık bir karakter, o yüzden bence başarılı. <laughs> Yani nefret ettiriyorsa kötü adam kendinden bence başarılıdır. Önceki filmlerde falan ya da dizilerde falan da vardı galiba. Ben çok bilmiyorum ama direkt olarak anlayabiliyorsunuz. Ki bu filmi sevmemin nedeni de o. Bana önceki şeyleri çok fazla izlettirmedi. Ha, izlesem daha iyi anlarım. İzlesem daha iyi bağ kurabilirim belki. Ama buna ihtiyacım olmadı. Gerçekten de bu filmi tek başına film olarak izleyince bile anlayabildim. Ki önceki Marvel phase'lerinden falan da yaptıkları şey buydu. Yani umurunuzda olmayan bir filmi bile izlemek zorundaydınız. Neden? Bir bağlantı falan bir şey oluyordu. O mesela bazen insanı yorabiliyordu. Böyle tek oturup izleyebileceğim bir film olması güzel. Ha bir de beğenmemin bir diğer nedeni ise yani beklenti aslında. Ben bu filme çok çağ açacak ya da işte Endgame gibi bir şeyi başlatıp kapatacak bir film gibi gitmedim. Güzel vakit geçirmeye gittim ve gerçekten de güzel vakit geçirebileceğiniz bir film. İşlediği temalar ilginizi çekiyorsa, karakterler ilginizi çekiyorsa ki benim çekmemesine rağmen sevdirdi bana. Yani karakterleri bu filmde sevmişim gibi bir şey oldu aslında. Sevmediğim kısımlar var mı? Ya var tabii ama onlar da çok göz ardı edilebilecek şeyler. Yani önceki filmlerin yaptığı hata. Benim için mesela Taskmaster karakteri ilgi çekici bir karakterdi. Ama daha sonra Black Widow'da zaten nasıl işlendiğini biliyordum. Nasıl bir karakter olduğunu biliyordum. O yüzden de bu filmde çok meh oldu yani. Ne umursadım ne de ilgimi çekti yani. Çoktan geçmişti o. Yani Marvel zaten kararını şeyini vermişti yani. Bir diğer belki de hani sevmedim diyebileceğim kısım ki bu da dediğim gibi çok göz ardı edilebilecek bir şey. Bu Void Savaşı'nı falan daha çok görmek isterdim. Hani biraz orada güzel aksiyon sahneleri falan görebilirdik ki bu halini sevdim mi? Gerçekten sevdim. Hani Bob'un iç savaşını görmek, Bob'un bu baş kaldırısını görmek güzeldi tabii ki de. Ve bu şeyler de güzel. Hani iç dünyada verilen savaş falan da eğlenceliydi. Bayağı değişik bir konseptti. Bence ilgi çekiciydi. Farklı şey yani biraz daha görebilirdik diyeyim. Bana tam olarak yetmedi. Daha çok görmek isterdim o şeyi. Ama şu an olduğu halden memnun muyum? Gayet memnunum. Hani biraz şu anki biraz boş yer aslında olumsuz bir şey yarattım gibi oldu. Ama dediğim gibi aldığı kararlardan gayet memnunum. Yani sadece işte Taskmaster. O da zaten önceki filmde verilmiş bir karar var. Bunu değiştiremezsin. Biraz konsun diye konmuş işte. Yapacak bir şey yok. Yani genel olarak filmi beğendim. Bana önyargımı kırdırdı. Ha bu yeni filmlerde o önyargım olacak mı? Tabii ki de olacak. Marvel sonuçta bu. Hani bir yazar değişir, şey değişir, yönetmen değişir. O yönetmen farklı bir şey koyar. Ama sonuçta yine Marvel filmi. Bir sonrakilerde neler olacak biliyoruz tabii. O yüzden de hani yine dikkatli bir şekilde <laughs> Marvel içeriklerine falan yaklaşacağım. Ama gerçekten de böyle farklı bir hava, temiz bir nefes almak güzel hissettirdi gerçekten. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Kaçırmayın. Özellikle sinemada izlemek güzel bir deneyimdi. Tabii sinema fiyatları falan da uçtu. O yüzden sinemada izlemezseniz de yargılamam. Ama bence izlenmesi gereken, özellikle benim gibiyseniz, Marvel'dan sıkılmışsanız, Marvel'a çok artık şans veresiniz yoksa buna verin. Bence pişman olmayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.